Merhaba arkadaşlar. Birinci soruda arkadaşlar şıklarda bir hata olduğu için birinci soruyu çözmeyeceğim. İkinci soruya bakalım. Bir çam ağacı yaklaşık 730 kilogramdır. Bir çam ağacının %50'si kağıttır. 500 yaprak olan bir top A4 kağıdı 2,5 kilogramdır. Buna göre 10 adet çam ağacının kesilmesiyle kaç yaprak A4 kağıdı elde edilir? Arkadaşlar madem 10 tane var, bir tanesi 730 kilogramsa o zaman 730 çarpı 10'dan 7300 kilogram oldu. Doğru mu? Peki bunun %50'si, yani %50'si dediği 1 bölü 2'si mi? 1 bölü 2'sini aldım. Çarpı 1 bölü 2'si. Bu kadar elimde ne var? Kağıt var. Peki 500 yaprak olan bir top A4 kağıdı 2,5 kilogram geliyormuş. Yani her 500 için 2,5 acaba bunun içerisinde kaç tane 2,5 kilogram var? O yüzden ne yapacağım? 2,5'a böleceğim. 2,5'a böldükten sonra ne yapacağız arkadaşlar? 2,5 kilosu 500 yapraksa çarpı 500 diyeceğim. İşte buranın cevabı bana yaprak sayısını verecek. Sadeleştirme şu 2,5 nedir? 10 bölü 5 bölü 2'dir. Ters çevir. 7300 çarpı 1 bölü 2 çarpı. Şunu da ters çevirirsem arkadaşlar 2 bölü 5 çarpı buradan da ne gelecek? 500. Şu ikiler sadeleşir. 500'ü 5'e böldüm 100. 7300 ile 100'ü çarparsam 73, 4 tane de 0, 7, bu şekilde olur. Bunu da 73 çarpı 10 üzeri 4 diye yazabiliriz. Ama bu şıklarda yok. Ne yapacağız o zaman? Buraya bir virgül koyarsam 7,3 dersen o zaman burayı bir yükseltmem gerekiyor. Yani 10 üzeri 5 diyeceğiz. Cevabımız Denizli. Üçüncü soru. Arkadaşlar şurada vermiş. Diyor ki birinci satırda yan yana iki karede bulunan iki sayının toplamı 20'dir. Burası C ise o zaman burası 20 eksi C'dir. Çünkü bununla bunu topladığımda 20'yi verecek. Yine şuradaki ifadeyle 20 eksi C'yi topladığımda yine 20 olması için buranın da C olması gerekiyor. Şimdi sonra diyor ki ikinci sütunda alt alta iki karede bulunan iki sayının çarpımı 32'dir. Bakın C ile B'nin çarpımı 32 ise o zaman burası 32 bölü C'dir. Peki ikisini çarptığımda 32 oluyor. Yine şu alttaki ikisinin çarpımı 32 olabilmesi için buranın yine ne olması lazım? C olması gerekiyor. Tamam. Burayı da bulduk.
Sonra üçüncü satırdaki yan yana iki karede bulunan iki sayının soldakinin sağdakine oranı 2'dir diyor. Peki onu da farklı bir renkle yapayım. Burası soldakinin sağdakine oranı 2'dir diyor. O zaman A'yı neye bölersem 2 gelir? A bölü soldakinin sağdakine oranı 2'dir. Ha, burası A ise burası A bölü 2 mi olacak? Çünkü bunu buna böldüğümde cevap 2 gelir. Burası o zaman A bölü 4 olacak. Yani A bölü 4 gördüğünüz gibi C'ye mi eşit? Ya da şöyle yapalım, daha rahat görürsünüz. A bölü 2 biraz sıkıntılı oldu galiba. Şöyle yapalım. Neyi C'ye bölersem 2 gelir? O zaman burası 2C. 2C'yi C'ye bölersem 2 gelir. Neyi 2C'ye bölersem 2 gelir? 4C. O zaman buradan A neye eşit oldu? 4C. Peki A artı C'nin toplamını vermiş 20. A artı C 20 ise A yerine 4C yazdım. 4C, C daha 5C eşittir 20. Buradan C ne gelecek arkadaşlar? 4. Bizden B'yi soruyor. Peki B dediğim ifade kime eşit? Bakın 32 bölü C'ye. B eşittir 32 bölü 4'ten 8 gelecektir cevap. Dördüncü soru. Arkadaşlar çarpma işleminde sayılara bakarsanız, dikkat ederseniz X ile Y'nin ilk çarpanları aynı. İkinci çarpanlarından hangisi daha büyük? 1 ile başladığı için bunun onda birler basamağı bu daha büyük. Yani o zaman Y bu daha büyük olduğu için buradan Y daha büyüktür. Y büyüktür X olacak. Şimdi ikinci ile üçüncüyü karşılaştıralım. Y ile Z'yi karşılaştıralım. Dikkat ederseniz 0,1237'ler eşit. O zaman şunlara baktığımda yine kim daha büyük? Şu daha büyük, doğru mu? 0,685 0,564'ten daha büyük. O zaman kim Z'de Y'den mi büyük olacak? Şu şekilde o zaman. Z büyüktür, Y büyüktür, X. Z büyüktür, Y büyüktür, X. Yani Bursa. Arkadaşlar soruları siz okuduğunuz için hızlı hızlı geçiyorum. A kabındaki su B kabına boşaltılırsa 2 litre su taşıyor diyor. Bakın şurada da su miktarlarını vermiş X, Y, Z diye. Burada X var. Burada Y var. Bilmiyorum ne kadar var ama burada da Z var. Şimdi diyor ki A kabındaki su B kabına, bunların tabii hepsinin hacmi birbirine eşit. Kapların hacimleri birbirine eşit. A kabındaki su B kabına boşaltılırsa 2 litre su taşıyor diyor. Yani X ile Y'nin toplamı V'yi geçmiş 2 litre, doğru mu? O zaman V artı 2 litredir. Bakın doldurmuş, bir de 2 litre dışarıya taşmış. O zaman V kadar bir var, bir de 2 litre dışarıya taştığı için V artı 2 oldu. A kabındaki su C kabına boşaltılırsa yani X artı Z olur.
2 litrelik boş yer kalıyor diyor. Tamamı V idi. 2 litrelik boş yer kalıyorsa o zaman dolu kısım V eksi 2 litredir. Yani bunların toplamı V eksi 2. B kabındaki su C kabına boşaltılırsa yani Y artı Z ne olacak? Tam dolduruyormuş. O zaman V'ye eşit. Dikkat ederseniz X artı Y daha büyük. Kimden? Mesela Y artı Z'den daha büyük. Doğru mu? Y'ler aynı iken demek ki X büyüktür Z. İkincisine bakalım. X'ler aynı. Y de Z'den büyük. Bunu da gördük. Kimle kimin arasında sıra kaldı? Şu ikisine bakalım. Z'ler aynı. Burada 2 litre daha eksik olduğu için demek ki Y daha büyük. Y de X'ten büyük olduğuna göre şöyle yapsam daha doğru olur. Y büyüktür, X büyüktür, Z. Y büyüktür, X büyüktür, Z. Yani nedir? Beşinci soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki şekilde bir üst sıradaki iki kutuda bulunan sayıların toplamı altta ok ile gösterilen kutunun içerisine yazılıyor diyor. Arkadaşlar x artı 1 ile neyi toplarsam x artı 3 olur? 2 değil mi? Buraya 2 yazarsam ki 2'm çok berbat olmuş. Buraya 2 yazarsam 2 ile x artı 1'i toplarsam x artı 3 olur. 2 ile x eksi 3'ü toplarsam ne olacak o zaman burası? X eksi 1 olacak. Bunların toplamda 24 müymüş? Yani x eksi 1 ile x artı 3'ün toplamı 24'e eşit. Buradan 2x artı 2 gelecek. Karşıya attım 22. Buradan da x'ine gelecek 11. X 11 ise bizden kimleri istiyor? Şurayı zaten 2 bulmuştuk. X de 11 ise B'de ne olacak o zaman? 10 olacak. X'inin toplamı ne olur o zaman? 12. Yedinci soruya gelelim. Diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda A ile B, B ile C ve C ile D arasında uzunluklar birbirine eşittir. Tamam. Bunlar birbirine eşit. A ile B arası 5 eşit ve C ile D arası 6 eşit parçaya bölünmüştür. Arkadaşlar ikisi birbirine eşitken birisi 5, birisi 6 parçaya bölünüyorsa uzunluklarına ne diyelim? Hem 5'in hem de 6'nın bir katı olsun. 30K olsun. O zaman bu uzunluklar 30K. Peki her bir parçanın uzunluğu ne olur burada? Bakın 5'e bölmüş. O zaman bir parçanın uzunluğu 6K olacak. Doğru mu? Şuradan şöyle yazalım. 6K. Çünkü 6, 6, 6, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5 kere 6'dan 30K olur. Buradaki bir uzunluk kaç K olur? 6'ya bölersem 5K olur. Şimdi bakalım bizden ne istiyormuş? A 2 bölü 7, B de 4 bölü 9 olduğuna göre diyor. Peki şuradan K'yı bulabilir miyiz? A ile B arası uzaklık ne kadar? 4 bölü 7, 9 pardon, eksi 2 bölü 7'dir. Bu da bize kimi verir?
A ile B arası uzaklığı verir. Yani 30K'yı verir. Buradan K'yı bulacağız. Yapalım. 30K eşittir. Payda eşitleyelim. Şurayı 7 ile burayı 9 ile genişletirsem 28, 18 çıkardım. 10 bölü paydamızda ne olacak? 63. Bununla bunu sadeleştirirsem buradan 3 gelir. K'da buradan ne gelecek? 1 bölü 3 ile 63 çarparsam 189. 189. K dediğim ifade 189'muş. Peki Y ile X arası uzaklık kaç K bakalım. Bak dikkat ederseniz 1, 2, 3, 3 tane 6K var. Yani 18K. X, Y arası uzaklığı buluyoruz. 18K oradan var. B ile C arası yani 30K var. Bir de şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 kere 5'ten 20K da buradan gelecek. Toplarsam burayı 18, 50, 68K. K'yı da 1 bölü 189 bulmuştuk. O zaman 68 bölü 189 olacaktır cevabımız. 8. soru. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi mutlak değerli bir ifadenin sonucu yani x artı 1 büyükten sıfırdan büyük veya eşit olmak zorundadır. Buradan ne gelecek o zaman? X eksi 1'den büyük veya eşit. Yine aynı şekilde 3 eksi x de sıfırdan büyük veya eşit olacak. O zaman x'i karşıya atarsam 3 büyük eşit x. X kiminle kimin arasında? Eksi 1'den büyük veya eşit, 3'ten küçük veya eşit. Bakacak olursak eksi 1'den büyük veya eşit, 3'ten küçük veya eşit. Yani deniz. 9. 10. soru. Aynı merkezi birbirine bağımsız dönebilen iki çarktan büyük olanı 8 eşit dilime ve küçük olanı 4 eşit dilime ayrılarak farklı renkte boyalar ile boyanmıştır. Buna göre büyük çark. Tamam, dur oraya geçmeden önce. Şurayı bir hesaplayalım. Arkadaşlar 8 eşit parçaya bölersem 360'ı 8'e bölersem acaba her birinin arasındaki açı, mesela şurayı düşünelim. Şuradaki açı kaç derece, buna bakmamız gerekiyor. 368'e bölersem 4'e böldüm 90, 45 gelecek. 45 derece. Demek ki bu açı 45 derece. Diğerine bakalım. Bakın dikkat edin, küçüğü de küçük daireyi de 4 eşit parçaya bölmüş. O zaman 360 bölü 4 desem 90 derece.
Bunların her biri de zaten şekilde de görüyorsunuz 90 derece. Tamam, şimdi bana ne diyor? Büyük çarkın saatin dönme yönünde 765 derece diyor. Arkadaşlar 765'i 360'a bölersem ne kalanı verecek? 2 kere dersem 720, kalan buradan 45. Ha, bunu saatin dönme yönünde çevirmişiz. Bakın büyük çark saatin dönme yönünde çevirdiğimde 2 tur atacak ve 45 derece daha dönecek. Yani şuradaki zat bir tur yani bir 45 derece dönecek. O zaman nereye gelecek? Buraya gelecek. Yani bu bir gidecek. Bakarsak şurada evet, burada evet. Diğer şıklarda yoktur büyük ihtimalle. Evet, sadece A ve B sağlıyor. Peki diğerine bakalım. Diğeri ne oluyormuş? Yine 450'yi 360'a bölerse bir kere 360, kalan nedir? 90. Ha, bu da yine bir tam tur dönüyor. Ya pardon, dörtte bir kadar dönecek mi? 90 kaldığına göre. Mavi nereye gelecek? Buraya gelecek. Yani Adana. Bakın 90 derece döndüreceğimiz için mavi kırmızının yerine, kırmızı yeşilin yerine, yeşil de gri'nin yerine gelecek. Dokuzuncu soru. ABC tam sayılar olmak üzere AB artı AC diyor. İfadesi tektir diyor. O zaman şuraya A parantezini alırsam ne gelecek? B artı C eşittir tek. İki sayının çarpımı tekse bunlar tektir. O zaman A kesinlikle tek, B artı C de tek. Şimdi B artı C tekse toplamları tek olan sayılar, Ç yazdık. Toplamları tek olan sayılar kimlerdir? Ya B çifttir, C tektir, ya B tektir, C çifttir. Buradan sonra yorumlayalım. A tek ise ki tek, B artı C tektir. Evet, doğru. Kesinlikle. B çiftse C tektir. Evet, kesinlikle doğru. C çift ise, bakın C çift ise A tek, B tek mi? Tekle teki toplarsam ne gelecek? Çift. Bu A, bu da B. O zaman bu tektir demiş, yanlış. Yani 1 ve 2 doğru C. 11. soru. Yukarıdaki süslemede 51 tane mavi eşkenar üçgen olduğuna göre sarı eşkenar üçgenlerin sayısı nedir diyor. Arkadaşlar yine şöyle bir renk seçeyim. Ne olsun? Kırmızı olsun. Şuradan itibaren ayırdığımızda şöyle.
Şu şekilde ayırdığımızda. En son şuradan da mı ayıracağız? Evet. Bakın buradaki mavi ve sarıların birbirine eşit olduğunu görebiliyoruz. Doğru mu? Mavi ve sarılar eşit burada. Burada da eşit. Peki burada kaç tane mavi varsa o kadar da sarı vardır diyebilir miyim? Evet. Mavilerden 3 tanesi buradaysa o zaman geriye burada kaç tane mavi kaldı? 51'den 3 çıkardım. 48 mavi var. 48 mavi varsa o zaman 48'de ne var? Sarı var. Yani şu bölgede 48 tane sarı var. Şurada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada var. 48'de de 6'yı toplarsam 54 tane sarı olmuş olacak. 13. soru. Buna göre yukarıdaki şemalı boyada bölgenin temsil ettiği küme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Lisans mezunu olanlar L, master yapanlar M, doktora yapanlar D. Arkadaşlar dikkat ederseniz lisansla eğer şurası da boyalı olsaydı burası üçünün de kesişimiydi, doğru mu? Lisans, master yapan ve doktora yapanlar. Ama neyi çıkarmış? Doktora yapanları çıkarmış bakın. L ile M'nin kesişimi, L ile M'nin kesişimi. Yani lisans mezunu master yapanlar, lisans mezunu master yapıp doktora yapmayanlar. Evet, yani Edirne. 12. soru zar yuvarlanma sorusuna benziyor. Bir tavla zarında karşılıklı yüzlerdeki sayıların noktaların toplamı 7'dir. Örneğin 3'ün karşılığında 4 vardır. Tamam. Şekilde gösterilen tavla zarı öne doğru kaydırılmadan 3 defa döndürüldükten sonra sağ tarafa doğru 2 defa döndürülüyor. Buna göre son durumda tavla zarının görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar şu an görünen 105. Onun hemen üstünde kim var? Bakın 1. Karşısında kim var 5'in? 2. 1'in karşısında kim var? Yani aşağıda 6. Şu an görünen 105. Doğru mu? Görünen 105. Üstte kim var? 1 var. Çevirdiğimde 5 aşağıya gelecek, üstte 1 olacak. Pardon, ön yüzde 1 olacak. Sonra 1'i aşağı getirdiğimde ön yüzde 2 olacak. 2'yi aşağı getirdiğimde ön yüzde 6 olacak. Yani ön yüzümüzde 6 var. Bunlar gitti. AB kaldı sadece. Peki, şimdi ben bu tarafa doğru yuvarladığım için şu 4 hep sağa doğru bakacak. Doğru mu? Hiç değişmeyecek. Sağa doğru bakacak. Peki 4'ün iki kez yuvarladığıma göre 4'ün karşısında kim varsa o gözükecektir. Doğru mu? Çünkü bakın bu şekilde olsaydı 4'ü yere yatıracaktım. Üstte 1 vardı. 4, 1, 3 diyelim. Mesela atıyorum. 4 vardı.
Bir yatırdım 4'ü yere. Sağ tarafa doğru kim bakıyor? 1. 1'i de yatırdım. Her türlü 3 gelecek. Şu ortadaki kim olursa olsun bilmiyorum şimdilik ama 4'ün karşısındaki sağa bakacak. O zaman 4'ün karşısındaki sağa bakacaksa bu da gitti. Yani cevabımız Bursa. 14. soru. Bu ifadeyi vermiş. F3'ün de 2 olduğunu söylüyor. G-1 nedir? G-1 olması, bakın şurada G fonksiyonu var sadece. F artı G. X yerine eksi 1 yazarsam ne gelecek? Bakın F yazamadım. F eksi 1 artı G eksi 1. Neye eşitmiş? X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 ile eksi 4 çarptım. 4 artı 6. Burada ne gelecek? 10, 11 gelecek. Bakın f eksi 1 ile g eksi 1'in toplamını biliyorum. Peki bana ne lazım g eksi 1 bulabilmek için? F eksi 1 lazım. Onu da şuradan bulacağız. F3'ü vermiş bana. X yerine ne yazarsam burada 3'ü bulabilirim. 2 yazalım. Ne olacak o zaman? F1 eşittir F3 artı 3. Buradan F1 ne gelir? F1. F3'ü 2 vermişti. 2, 3 daha 5. Şimdi F1'i biliyorum. X yerine ne verirsem F1 olur. 0 verirsem bakın X yerine 0 verirsem burada ne olacak orası o zaman? F eksi 1 ki eksi 1'i arıyorduk. Eşittir F1 artı 3. F1'in de 5 olduğunu biliyorum. 5, 3 daha 8. Arkadaşlar artık F eksi 1'i biliyor muyum? 8. 8 ile de G eksi 1'in toplamı neye eşitti? 11'e. Buradan G eksi 1 ne olur? 3. 3, 8 daha 11 çünkü. Yani Adana. 15. örnek. Arkadaşlar şunu nasıl yazıyorduk biz? F içinde F M diye yazıyorduk. Eşittir 3. Şuraya ne diyelim? A diyelim mi? Yani Fm A olsun. Birincisi Fm eşittir A. Peki burası ne oldu o zaman? F A değerimiz neye eşit? 3'e. Hemen grafiğe gidiyorum. F A değerimiz 3'e giden kim var? Bakın 3'e giden 2 var. Demek ki A buradan neymiş? Eksi 2. Çünkü F eksi 2 3. F eksi 2 3 ise A'yı bulduğumuza göre F M neye eşitmiş? Eksi 2. Tekrar grafiğe bakıyorum. Eksi 2'ye giden kim var? Bakın tekrar eksi 2 burada. Eksi 2'ye giden kim var? 2 var. O zaman M neye eşit olacak? 2. Deniz.
17. soruya bakalım. Elif'in 12 tane, Beyza'nın ise 4x tane misketi vardır. Tamam. Elif 12 tane, Beyza'nın da 4x tane. Babaları Beyza'ya her birinin içinde, Beyza'ya her birinin içerisinde x artı 2 tane misket olan x eksi 3 tane misket torbası vermiştir. O zaman ne kadar toplamda misket vermiştir? Bunların ikisinin çarpımı kadar. O zaman Beyza'nınkine bakalım. Beyza'nın elinde ne vardı? 4x vardı. Artı x artı 2 ile x eksi 3'ün çarpımı kadar misketi oldu. Burayı da düzenlersem şuna şunu çarptım x kare. Eksi 3x buradan artı 2x buradan eksi x. Artı 4x de burada var. Artı 3x diyelim o zaman. 2 ile de eksi 3 çarptım. Eksi 6. Beyza'nın elinde bu kadar misketi var. Babaları Elif'e her birinin içerisinde x eksi 3 tane misket olan torbalardan kaç adet vermeli ki Elif ile Beyza'nın misketleri eşit olsun? Yani burada da diyelim ki x adet versin. O zaman pardon x demeyelim. X demeyelim. A adet olsun. O zaman A ile x eksi 3'ün çarpımı artı 12. Elif'in elinde de 12 tane vardı. Kimin misketine eşit olacak? Beyza'nın son durumdaki misketine. Yani x kare artı 3x eksi 6'ya eşit olacak. Peki arkadaşlar 12'yi karşıya atarsam ne olacak? Şu 12'yi karşıya atarsam a çarpı x eksi 3 eşittir x kare artı 3x eksi 18. Arkadaşlar şurası da çarpanlarına ayrılıyor. Kiminle kimin çarpanları orası? Bu 6'ya 3 diye yazılırsa eksi artı 6'ya eksi 3. Yani x eksi 3 ile x artı 6'nın çarpımı şeklinde yazılır. Buradan da x eksi 3'ler giderse a ne olur? X artı 6. Zaten aradığımız şık da o. Cevap da o. Bu soruya bakalım. Px ve Qx polinomları için ifadelerini vermiş. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden yani P2 kalan eksi 1 miymiş? P2 eksi 1'miş. Qx polinomunun x artı 1 ile bölümünden buraya eksi 1 yazarsam eksi 1 getirdim. Q'da yerini yazdım. Q eksi 1 nedir diyor bana. Q eksi 1'i soruyor. Peki madem Px'i biliyorum. Px küp neye eşit? Hemen onu bulalım. Px küp. X yerine ne yazacağım arkadaşlar X'te? X küp. O zaman yazdım 2x küp Eksi P olur. Bunu yazmadan önce P'yi bulalım mı? P2'nin eksi 1 olduğunu biliyordum. O zaman yazalım. P2 eşittir. 2 kere 2 4 eksi P. Neye eşit olacak? Eksi 1'e. Buradan P ne gelir arkadaşlar? P. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam 5. P 5. Yani bunun artık ben 5 olduğunu biliyorum. Px küpü şurada bulayım. Px küp neye eşit oldu o zaman? 2x küp eksi 5. Bunu getir şurada yerine yaz. Yazalım. Qx neye eşit oldu o zaman? Qx eşittir. 2x küp eksi 5 eksi 2x artı 5. Artı 5 ile eksi 5 de gider. Qx'imiz ne oldu? 2x küp eksi 2x. Benden neyi soruyordu? Q eksi 1'i soruyordu. X yerine eksi 1 yazarsam eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 1 ile 2'yi çarptım. Eksi 2. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 2. Bunlar da birbirini götürür. Yani cevabımız 0 olacaktır. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar.